Annelerin günahı yoktur. Allahu Teala'nın rahmetine mazhar olmak için Adem Aleyhisselam Allahu Teala'ya naz ediyordu. Biz kaç gece kalktık Allah'a naz ettik. Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi sana geldim. Biz ne kadar naz ettik sayın misafirler. Adem Aleyhisselam oturup ağladığında toprağı gözyaşları yeşertiyordu. Islanıp nebatat yeşillik çıkıyordu ya. Adem Aleyhisselam'ın gözyaşlarından. On iki vişin kırın daru nebat diyor Aleyhisselatü Vesselam. Onun gözyaşları yeşillik, nebata vesile oluyordu. Ağlayarak. Biz kaç gece kalktık ağladık hacı anneler. Biz oturduk ya Rabbi ben çok hata ettim. Ya Rabbi ben aciz bir kulum sana geleceğim. Azabından korkuyorum. Senin rahmetin benim üzerime olmazsa, Roje mahşerde benden hesap sorduğunda ben senin huzuruna neyle geleceğim? Ağlayarak ya Rabbi beni o kullardan eyle. Ey kulum ben senden razı, sen benden razısın. Gir hangi cennetime gir. Resulullah'ın yanına gittiğimde ya Resulallah ümmetin geldi, Abdullah geldi. Bana şefaat et. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gel ey güzel ümmetim desin. Ama ben seni tanımıyorum dediğinde Resulullah'tan ne isteyeceğiz biz ya? He? Resulullah'a ne diyeceğiz? Halimiz olacak mı Resulullah bir şey istemeyi? Onun için hazırlıklı olalım hacı abiler, hacı anneler. Öyle yiyip içmeyle, gezmeyle, namaz kıldı Müslümanlık olmaz ha. Zara zar edeceğiz. Allahu Teala acizliğimi, kulluğumu göstereceğiz. Allah Azze ve Celle gece ikide üçte rahatlığımızı bozup gece teheccüd namazlarına kalkacağız. Gece ağlayacağız Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın buyurduğu üzere. Kalkın ağlayın. Ağlamıyorsanız da ağlamış gibi yapın diyor ya. Onlar ya Hazreti Ebubekir cennetle müjdelenmiş korkuyordu. Ben Allah'a Rab cehennemden korkuyorum. Hazreti Ömer cennetle müjdelendi. Ya Resulallah ben Allah'a nasıl hesap vereceğim ya Resulallah diyordu ya. Ya Resulallah ben Rabbime nasıl cevap vereceğim diyordu. Hazreti Ömer cennetle müjdelenmiş, Resulullah'tan ben Allah'a nasıl hesap vereceğim? Ya sen cennetliksin Resulullah dedi. Sana müjdeler olsun. Yine hesaptan çekin. Hazreti Ömer altı ay kimsenin rüyasına girmedi. En son altı ay sonra ashab gördü. Ya Ömer neredesin? Seni özledik, rüyamızda görmek istedik. Ben Rabbime hesap veriyorum diyordu ya. Peki biz ne hesabı vereceğiz? Biz nasıl hesap vereceğiz? Hiç kendimize geldik mi biz ya? Lütfen. Allah'a ve Resulullah'a وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah-u Teala'nın ipine beraber sımsıkı vereceğiz cevabı. Arafat'a geldik, temizlenmeye geldik. Ariftu öğrenmeye geldim. Nefsimin kötülüklerini öğrendim. Bundan sonra yapmayacağım. Kalbimi temiz ettim. Tövbe edeceğiz biraz sonra. Daha yapmayacağız.
Ay ya Allah! Ve Adem Aleyhisselam Cebel üç yüz elli sene sonra ağlayarak gelip tam karşıda beyaz kolunun olduğu yerde oturdu. Ve ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi nefsime zulmettim. Sen beni affetmezsen, bana merhamet etmezsen ya Rab, ben zarar ehli kullardan olurum ya Rabbi dedi. Allah Azze ve Celle iki, üçüncü tövbesinde Ya Rabbi benim tövbemi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü suyu hürmetine kabul eder misin? Allah Azze ve Celle, ey Adem sen Muhammed'i nerede tanıyorsun? Ya Rabbi cennetin kapılarında, köşelerinde, cennetten gezerken La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazıyordu ya Rab. Ben Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı cennette tanıdım ya Rab. Adem Aleyhisselam yaratılmadan üç bin sene önce Allah Celle Celaluhu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın nurunu yaratmıştı. Ve o nur Adem Aleyhisselam'ın da alnında duruyordu, sırtında değil. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam.